Bakıyorum.
Lan salak ben.
Aa, e, e, şey, e avuç.
Yağmur mu?
Şey, e, e, şey adı neydi o de, Cesmin?
Benim mi Gökçe?
Yo şey o saçı şey, peruk gibi.
Gökçe. Of o değil ya.
İşte Marul Marul.
E, evet nerede?
<laughs> Ay oğlum o değil o değil.
Şu an P K'da herhalde.
Benle Marul'un ne işi var?
Benim
Lan ben.
anlamıyorum.
Anlama zaten. Allah seni kahretsin adam.
Amin.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Daha nasıl anlatabilirim sana?
Amin. Ne anlamıyorum ki bu iş.
Anlama zaten hiçbir şey. Şu iğrenç kafalı marul kafa nerede ya?
Şey Marul gerçek ismi midir?
Onun ismi İsmail Rodi. İsmail. Gerçek adı İsmail.
E tam bu yeşillik ismini niye koymuş?
Ee, lakabı küçüklükten beri bunlar çiftçi, tamam mı? Aa, çiftçiymiş. E, o yüzden o babası bunun ismini Marul Kafa lakabı olarak vermiş. Ama ismi normalde İsmail, tamam mı?
Tamam o zaman ben gencim ben ona. Merhaba İsmoş.
Heh. Kurban olurum sana ya. Gel o dudağını yerim senin. Şey, ciddiye almadın değil mi Rodi beni?
Hadi.
Beni ciddiye alma. Beni bugün ciddiye alma.
Aldım ben.
Almış.
Alma. Aha geldi geldi. Hoş geldin.
Mer- Merhaba Rodi.
Merhaba.
Hoş geldin.
İyisin.
Teşekkür ediyorum Rodi hayatım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, bugün de şıksın yani.
Teşekkür ediyorum. Senin gözlerinin güzelliği.
Hmm, senden güzelliği.
Ne yap? Senin de güzelliği.
Çok yakışıyorlar. Bitti.
Nasılsın Rodi'cim?
İyiyim seni sormalı.
Gözlerin bugün yine başka bakıyor. Gel biz seninle aynı takımda olalım.
Olan.
Peki rica ediyorum. Kaybeden güzel bir oyun oynar mı?
Yo, kaybeden bizim için ceza olsun. Rodi ile biz böyle ekrana yapışalım, öpüşelim.
Tamam.